Bugün hostelden ayrılıyorum. Nereye gidiyorum? Ubatuba'ya gidiyorum bugün. Şimdi kapıyı kapattım. Metroya doğru gidiyorum. beş altı durak gidip yaklaşık normalde bir saat de metro ile yakın oluyor. Oradan otogara, oradan da Ubatuba'ya. Bakalım nasıl geçecek yolculuğum. Şimdi şu gördüğüm bütün tabelalara bakıyorum ama demin gözüme çarpan yer gidiyor galiba. Çünkü başka yerde göremedim. Ubatuba yani burası bence. Bekleyeyim bari. Sırtım bekleyebilir mi bilmiyorum ama ben mecbur bekleyeceğim yani. Çok yorul, çok ağır çantam. İçinde ne varsa atacağım yakın zamanda. Biraz havalar düzelsin. Atacağım. Bekliyorum ama gelmeyecek biliyorum. Gelsene kız. Bekletme beni hadi. Arkadaşımı aradım buradaki Türk. O konuşuyor şimdi onlarla. Biletim çok pahalıydı diye. Bir değişim yapacağız bakalım. Kadın biletimi geri verdi bana, parasını anlamadım. Burada şu an aynen. Bu para işte Türk parasıyla yüz seksen beş yüz doksan lira yapıyor. doksan dört T L. Hangi araca verdiğimi bilmiyorum. Yani helikopter bekliyorum. Umarım helikopter gelir. doksan dört T L'se. Çünkü ancak he- helikopter olursa içim biraz ferahlar. Hola. Boa tarde. Bu sahilden yürüyeceğim işte dümdüz. Hostel yirmi dakikalık mesafede. Şu ağaçların altından çok ıslanmadan hostele gitmeye çalışacağım bakalım. Bugün neredeyim? Bugün Ubatuba'dayım. Ubatuba'ya bayıldım. Efsane, çok güzel. Şuraları birazdan çekeceğim zaten ama. Hello. Hola, merhaba, yok sen Türk değilsin. Sen Brezilyalısın artık. Ubatuba'ya hoş geldin.
Eu não preciso ler jornal, meti sozinho Eu sou capaz, não quero ir de encontro ao azar.
İşte Ubatuba'da böyle renkli bir kasaba. Herkes çok keyifli. Herkes şarkı söylüyor. İşte öyle. Sanırım iki kişiyi bastık burada. Üzgünüm arkadaşlar, çekim yapmak zorundayım. Çok üzgünüm. Sence buraya girebilir miyim, giremez miyim? Bence girerim.
Bence ölürsün.
Ölmem de. Şimdi iniyorum. Şimdi inmeyi deneyeceğim. Tabii ki deneyeceğim. Çocukluğum ağaçlarda geçti deyip çakılıyormuş. Arkadaşlar böyle yerlerden iniyorum bu arada. Yani öyle basit değil. Oo, burayı çekmesem olmazdı.
<laughs> Okyanusta mango keyfi.
Aynen öyle. Kameraman arkadaşım çok doğru söylüyor. Bugün kameraman oldu. Eğer iki Türk birbirini Brezilya'da ya da herhangi bir ülkede görürse biri kameraman olur. Ve bugün Murat kameraman oldu. Mangolarımı düşürdüm. Önemli değil. Yeniden soyarız. Bugün okyanusa karşı mango. Bugünkü öğle yemeğimiz. Burada böyle. Yapacak bir şey yok. Soyabilirsem. Tamam. Soyuyorum. Murat'la birlikte cips aldık. En azından değişik bir şey yiyelim diye.
<laughs> Ve ucuz diye.
dört, dört real mi? Ucuz dediği de sekiz lira. Bugün şehir merkezine geldik. Bakalım buralarda neler varmış. Kameraman hiç işini yapmıyor.
Kameraman cips yiyor.
Kameraman ne yapıyor?
<laughs>
Kameraman diye şey yaptık yok. Tık yok cips ya.
Karşıya geçelim mi?
Hı hı.
Bisiklet kiralamayı düşündüm. yirmi realmiş, yaklaşık kırk lira. Tabii biz bizim ülkenin gençleri olarak sürekli iki kat, üç kat, beş kat, on iki kat hesap yaptığımız için hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Hiçbir bok yemiyoruz yani. Bisiklete bile binemiyoruz yani. Tam Brezilya'da bisiklete binemiyorum <laughs> maalesef. Ekonomi yapmak zorundayım. Binin binin. Harika. Şimdi sahile gidiyoruz. Plaja giderken çok güzel evler gördük. Evler bayağı iyi. Evet evet. Çok güzel ev ya. Ne varmış orada bir görmek istiyorum. Vay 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 vay.
Amos filmando nós aqui, ó.
Aman Allah'ım, bu ne? Her yerde satıcılar var. Masa kurup oturanlar var. İnanamıyorum. Yemin ederim bu keyifçiliği nerede görsem tanırım. Aynı biz. Vay, çok iyi ya. Genelde böyle kalabalık gruplar geliyor. Aileler, üç dört aile birleşip geliyor. Aynı bizimki. beş altı elti toplanıp geliyorlar. Hadi bugün denize.
Nerede var?
Şunlara bir çok laf atasım geldi.
Çekil şuradan ya.
Hola, excuse me. I'm
İşte ee, <laughs> Türkler burada bileklik satıyor.
for travel. Please help me. Help me. One. Uno, des, neydi? On days.
Days.
Hey, days, please.
<laughs> İşte bir satış gerçekleşiyor.
Please.
Ver.
Yeah.
Ya çok utandım. Keşke benim arkadaşlarım da burada olsa ve biz birlikte, birlikte şöyle otursak çok güzel olurdu. Ama benim yanımda böyle oturacağım bir arkadaşım yok burada. Bunlar da beni yanında istemezler zaten. Hola. Bye bye. Kuma dokundum ya. Yani o kadar güzelmiş ki sürekli elime alıp dokunasım geliyor. Gülün gülün. Keyfiniz yerinde tabii. Eğlenin. Plaj çok güzel ama karşıya geçebilmem için buraya da geçmem gerekiyor. Ben geçeceğime inanıyorum. Hadi. Hadi bakalım Allah. Bir elimde GoPro, bir elimde... Ah! Geçebileceğime inanıyorum ama bilmiyorum. Yani bilmiyorum ne olur. Ölmeden çıkabilirsem buradan. Yemin ediyorum nefret ediyorum. Şuradan. Ay üstüme taş düşecek falan diye düşündüm. Biliyorum saçma sapan ama düşündüm yani. Ben kısa şuradan geçeyim. Bakalım yuvarlanmadan nasıl çıkabileceğim. GoPro'yu şöyle koyacağım. Ah. Üstüm, başım sırılsıklam oldu. Git git. İnerim inşallah. Ah. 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 Bakın buraya nasıl geçeceğim? Ee, nasıl geçeceğim bilmiyorum. Burası böyle. Ben ıslanmayı göze alamadığım için bu taraftan geçmem gerekiyor. Bu taraftan geçince ıslanmıyorsun. Bunlar da böyle geçiyor. Bu da mantıklı bir çocukmuş. Benim gibi geçiyor. Hola.
Oy.
Allah.
Çıktım. Şuraya da geçince sanırım her türlü çok üşüdüm. Nasıl geçeceğim bunu? Şurayı kullanacağım artık, ne yapayım? Büyük kayayı kullanacağım. Allah. Ne derim, dondum ya. Bu ne? Ay. Az kaldı herhalde, bitti. Heh. Şurası kaldı çok az. Sadece şu kısım kaldı. İlk girdiğimde aa bu suya mı gireceğiz dedim. Nereden bileyim öbür taşların daha şey olduğunu, sıkıntılı olduğunu. Taşlı yerlerin daha doğrusu. Soğuktan konuşamadım. Allah'ım, normal insanların olduğu yere geldim. Aa, şu koca koca kayalar. İşte bak, normal insanlar burada takılıyor. Mis, kendini seven, canını seven. <laughs> O taşlardan demin kaydım zaten. Ayağım falan kanadı biraz. Elim de acıyor ama geçer herhalde. Bugün Ubatuba'nın en güzel plajlarından bir tanesindeyim. Burası şey diye geçiyormuş, Portekiz plajı diye geçiyormuş ama niye Portekiz plajı diye geçiyorlar onu birazdan öğreneceğim.
Paraíba. Vocês querem, vocês querem
O kadar üşüdüm ki ceketim de sırılsıklam olmuş. Oh, ama değdi, çok güzeldi. Değdi yani. Gördüğüm plaja değdi. Gezmek zor arkadaşlar. Çok zor.